Merhaba İkizler Burcu. Ekim ayı ilişki yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hem sizin hem de aklınızdaki kişi için iki farklı destek kullanıyorum ve sizin ve karşınızdaki kişinin enerjilerine baktığım bir açılım olacak bu. Evet, önden hemen kartları çekmek istiyorum. Çünkü böyle daha seri ilerleyecek gibi geliyor. Evet, siz şu an bu karakterle olan ilişkinizde bana kalırsa para yedilisi enerjisi içerisindesiniz. Tutkular mevcut. Yatırım yapabileceğiniz, yani yatırım derken tabii ki muhakkak işle ilgili bir mesele de ilgili olabilir burada muhatabınız olan kişi, yani bir iş arkadaşlığı, bir iş görüşmesi için dinliyor olabilirsiniz beni. Yatırım yapabileceğiniz, enerjinizi, emeğinizi ortaya koyabileceğiniz yeterli arzu, tutku durumu mevcut demektir. Fakat gönül ilişkilerini de kapsayan bir karttır bu para yedilisi tabii ki. Yani enerjinizi, emeğinizi ve böyle zenginliğinizi, kazançlarınızı ortaya koyabileceğiniz bir ilişki, bir insan olarak görüyor ya da hissediyorsunuz bence bu karaktere karşı. Tabii bir yandan bir başarı duygusu da vardır burada. Yani artık 7 tane para var. Yani bu insanın demek ki sizin bakımınızdan yani kendinizi bu insana karşı başarılı ya da bir şeyleri doğru yapmış gibi hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu karakter kendini bazı suçluluk duyguları olabilir diye düşünüyorum burada. Çünkü değnek şövalyesi geldi karşı tarafın size karşı nerede durduğuna dair arkadaşlar. Çünkü şimdi para, yani değnek şövalyesi aslında tutkulardır, tutkuları takip etmektir, bilinmeze gidebilecek, o macerayı alabilecek cesareti göstermektir arkadaşlar. Fakat ters geldiğinde tabii burada ya bazı yani tutkularını doğru takip edemeyen bir insan olabilir, aşırılıklara kaçan bir insan olabilir yahut evet yani bazı suçluluklar da söz konusu olabilir. Yani yanlış yolları seçmiş bir karakter olabilir sizinle olan temasında. Bazı hatalar yapmış olabilir. Bazı blokajlar, beklenmedik değişimler söz konusu olmuş olabilir size karşı olan duruşunda. Şimdi siz bu karakteri nasıl birisi olarak algılıyorsunuz? Yani algınızda bu karakteri nasıl bir kişilik olarak, bir insan olarak yorumluyorsunuz? Karakterine olan bakış açınız. Siz bu karakteri bir para beşlisi gibi görüyorsunuz. Bence bu karakter size göre kaynakları var olan aslında. Fakat buna rağmen kendini yalnızlığa çekmiş, izole etmiş, biraz soyutlamış bir insan olduğunu düşünüyorsunuz. Belki bunu bilinçli olarak yapıyor. Belki kendi kişisel gelişim sürecinin bir parçası olarak yapıyor. Bunu tabii hani sizin yorumunuz burada daha derinleştikçe açılacaktır. Fakat sonuç itibariyle siz bu karakterin belki de biraz yok yere kendini izole ettiğini ya da sizden izole ettiğini, en temelde bunu da düşünebiliriz. Yani özellikle Yakın bir dostluk için, yakın bir romantik ilişki için, kardeş, anne baba ilişkileri için yorumladığımız tarzda bir açılımsa bu. Evet, yani kendini sizden izole ettiğini, aslında buna gerek olmadığını düşünüyor olabilirsiniz bana kalırsa. Bu karakter sizi sevgi enerjileri içerisinde görüyor. Size dair algısı bir kupa ikilisi. Yani sizin kendisine karşı bir duygunuz, sevginiz, alakanız, arzunuz, isteğiniz olduğunun farkında gibi görünüyor çok net bir şekilde. Bu karakterin kalbi, yani bedensel hissine baktığımızda, yani sizin yanında kendisini nasıl hissettiği gibi bir soruyla harekete geçtiğimizde, yani o soruyu sorduğumda gelen kart para sekizlisi. Bence sizin yanında kendisini çok zengin, mutlu, neşeli, bolluk içerisinde hünerlerini olduğu kişiyi gönlünce ortaya koyabilen ve yani bir yandan da hızlı öğrenen, yani sizi hızlı anlayan, emek vermek isteyen, dürüstçe davranan ve alçak gönüllü bir yerde de hissediyor size karşı gibi görünüyor. Siz bu karaktere karşı beden hissiniz, duygu durumunuz, yani onun yanında kendinizi nasıl hissediyorsunuz dediğimde denge kartı geldi arkadaşlar. Yani bu karakter sizi böyle bir aradayken böyle hani şey denir ya, böyle yumuşuyorsunuzdur, böyle bir tatlı bir şekere <laughs> dönüşüyor olabilirsiniz. Ya bir şekilde hani bir karakteristiği, yaptığı şeyler, duygusal tarafları belki size kendinizi yumuşak, sevilmiş, rahatlamış, dengede hissettiriyor gibi görünüyor açıkçası. Şimdi bu karaktere dair sizin göremediğiniz enerji nedir diye baktığımızda bu karakter aslında şu an çok kararlı bir noktada kendi hayatında bana kalırsa. Yani bir kılıç kralı enerjisi içerisinde ve yani kılıç kralı da tabii çok sağlam, güçlü, adaletli, ne istediğini bilen, otoriter, değil mi? Deneyimli, kontrollü, yani aktif de bir karakterdir. Yani bir kraldan söz ediyoruz burada ve kılıç kralı, yani kılıçlar da zihinsel farkındalıklarla ilgili olduğu için net, yani net bir insan bu insan gibi görünüyor. Size baktığımızda size dair bu insanın göremediği şey bir imparator enerjisi içerisindesiniz. Yani imparatorlar aslında böyle bütün kralların toplamıdır. İşte kılıç kralı, değil mi? Değnek kralı, para kralı, kupa kralı, hepsinin bir aradalığıdır. Yani tüm bu kralların özelliklerini içinde barındırır. Güçlü hissettiğiniz bir noktadasınız siz bence hayatınızda şu anda. Artık hani kendi dünyanızın kralı gibi, kendi dünyanızın imparatoru gibi hissediyorsunuz. Belki işte yeterli maddi manevi kaynaklarınız var. Duygusal dünyanızı kontrol edebildiğiniz, regüle edebildiğiniz bir süreçtesiniz şu anda. Yani öz kontrol Ve öz kontrolün de zekayla, mantıkla çalıştığı, tabii dünyevi güçleri olan bir insandır. Başarıları olan bir insandır. Özgüvenli, işte maddi manevi kaynakları olan, stabil, güvende hisseden bir noktadasınız diye düşünüyorum. Şimdi yani bütün bunlar bu denklem içerisinde bir yandan da sizin aşmanız gereken enerji nedir? Yani bu karakterle olan temasınızda evet dengede hissediyorsunuz. Evet daha fazla yatırım yapmak istiyorsunuz. Bu karakteri bir başarı olarak görüyor bile olabilirsiniz. Hayatınıza girmiş olması bile size kendinizi özel hissettiriyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Şimdi aşılması gereken enerji burada bu karakterle olan temasınızda para sekizlisi ters geldi arkadaşlar. Şimdi ters geldiği için tabii direkt olarak ben bunu şöyle yorumluyorum. Düz bir para sekizlisi gibi hissetmeniz, bu konuda daha belki sağlıklı verim alabilmeniz ya da işte bu ilişkiyi daha sürdürülebilir kılmanız için vesile olabilecek bir enerji olabilir diye düşündürüyor bana bu. Şimdi nedir para sekizlisi? Para sekizlisi de biliyorsunuz. Yani bu karakterin aslında size dair hissettiği beden enerjisi de para sekizlisi. Yani para sekizlisi ters geldiği için belki fazla hassasiyet olabilir yer yer. Ve böyle bazen şunu biliyor olabilirsiniz. Yani neyin ne olduğunu artık bu karakterle ilgili olarak biliyorsunuz bence. Öyle söyleyeyim. Yani çok böyle ekstra bir emek vermek, çok bir yatırım yapmak, işte anlamak için çaba sarf etme enerjileri içerisinde değilsiniz sanki. Belki bir yandan da şimdi ters geldiği için belki de böyle olmanız da gerekiyor olabilir şu anki denklem, kombinasyon, enerjilere baktığımda. Belki hani acele etmek istemiyorsunuz. Belki de burada kalmak sizin için doğru olabilir. Yani hassasiyetleriniz mevcutsa bu hassasiyetler üzerinden sınırlar ve gerekli mesafeleri koruyarak belki bu teması gerçekleştirmek sizin için sağlıklı olabilir gibi görünüyor. Çünkü bu karakterin de dediğim gibi bir değnek şövalyesi, ters bir değnek şövalyesi olarak belirmiş olması belki bundan da mütevellit. Yani siz de bu hissiyatı hissettiğiniz için ya karşı tarafın size karşı ters bir değnek şövalyesi, yani ya bazı hatalar, yanlışlar yapılmış ya da işte dediğim gibi yani tutkular yanlış yerlere, yanlış insanlara, yanlış durumlara yönlendirilmiş olabilir sizden ziyade. Bir hata durumu var gibi görünüyor. Şöyle söyleyeyim, yani bu karakterin aşması gereken enerjiye baktığımızda da yargı kartı ters geldi. Yani mahkeme kartı ters geldi arkadaşlar. Şimdi bu karakter de sanki bir şeylere karar veremiyor gibi bir durum var. Yani bunu aşması gerekiyor. Bu bir kararsızlık hala mevcut görünüyor. Her ne kadar burada hani dedim ya sizin bu karaktere dair göremediğiniz enerji nedir diye sorduğumuzda Kılıç Kralı geldi. Bu çok hoş.
Tabii ama bu kılıç kralı muhakkak ki size dair, enerjisine dair bir şey söylemiyor aslında. Yani bu karaktere dair şu andaki hayatına, duruşuna, genel evrenle olan ilişkisine dair bir kart bu aslında. Hani siz nasıl şu an evrenle olan ilişkinizde bir imparator enerjisi içerisindesiniz ve bu karakter bunu tam olarak göremiyor. Sizi sadece bir kupa ikilisi, yani sevgi, aşk, duygusal sıcaklık hissiyatları içinde algılıyor. Siz de keza bu karakterin bazı konularda çok net ve kararlı, kesin tavırları olduğunu belki göremiyor olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, evet, yani burada bu karakter yani bir yol ağzında ama o seçimleri belki yapmak istemeyen bir tip olabilir. Ya da işle ilgili bir şeyse bu bir türlü yani sizinle çalışmayı seçmek ya da seçmemek konusunda gelgitler yaşıyor olabilir. Tam da bu sebepten ötürü zaten siz bence bu insanın bir para beşlisi, yani kendini yalnızlaştıran, izole etmiş, sizden izole etmiş bir noktada algılıyor ya da hissediyor ya da görüyor, algılıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben açıkçası bu kart, bu karakterin neden bir değnek şövalyesi gibi hissettiğini merak ettiğim için bir kart daha oraya açılım yapmak için çekmek istedim. Evet, yani belki bu karakter kendini ve olduğu kişiyi olduğu gibi göstermek konusunda, çünkü değnek delikanlısı geldi, düz geldi. Yine bakın değnek. Yani burada tutkularla ilgili şeyler var. Tabii değnekler tutkular, arzulardır, kalbi arzulardır. Bu karakter aslında göğsünü gere gere ne istediğini söyleyebilmek konusunda çekinceleri olan bir karakter olabilir. Hatayı da burada yapıyor olabilir tabii. Yani diyorum ya, bir tutkularını doğru yönlendiremiyor dedim ya hani, ya da yönlendirememiş olabilir ya da yanlış alanlara, yanlış kaynaklara, yanlış insanlara götürmüş olabilir sizden ziyade. Burada sanki bir sıkıntı var. Yani bu karakterin, şimdi çünkü normalde değnek delikanlısı yani adil, sadık, inançlı bir karakterdir arkadaşlar. Yani iyi niyetleri olan bir insandır ve böyle tutarlı bir karakterdir. Şimdi değnek şövalyesinin yanına ters geldiği için bunun yanına, yani belki işte bu yönlerini size göstermek konusunda bazı yanlış eğilimleri olabilir. Kendini ifade etmekte yanlış bir tavır takınıyor, yanlış kavram, kelime seçimi içine giriyor, yanlış davranış biçimleri içerisinden hareket ediyor olabilir. Tam da belki bu sebeple siz zaten şu anda daha hassas bir noktadasınız belki. Hemen işte bu ilişkiyi, bu meseleyi çalışayım, çok emek vereyim, işte alçak gönüllü bir şekilde bütün gönlümü ortaya koyayım gibi bir yerde olmamanız bundan mütevellit olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi birer tane yol gösterici kart çekmek istiyorum her iki taraf için de.
Evet, sizin için defans kartı geldi. Bu da Mars destesinden gelen bir kart. Özellikle Boğa burcunu temsil eden bir kart. Yani maddi, materyal kaynakları temsil eden bir kart arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir süre daha bence savunmaya devam etmeniz gerekiyor olabilir. Hani dedik ya, bu şimdi zaten para sekizlisinde de o enerji var. Hemen işte açayım, yatırayım, paramı koyayım, duygularımı aktarayım gibi bir noktadan ziyade biraz daha çok böyle çok hırslı hissetmediğiniz bir noktadasınız şu anda. Daha hassassınız. Yani evet, bir şeyler hoşunuza gidiyor olabilir. Bir şeyler size cazip geliyor olabilir. Ama hani siz bu insanla ilgili neyin ne olduğunu da zaten biliyor gibisiniz. Öyle söyleyeyim. Ya da bu bir işle ilgili bir şeyse zaten. Hani bu işin size ne getirip ne getiremeyeceği konusunda bir bilginiz var. Artık hani öngörebildiğiniz şeyler var, tahminleriniz var. Çok büyük beklentiler içerisinde değilsiniz, öyle söyleyeyim. Ve burada da aslında defans da bundan mütevellit geliyor olabilir diye düşünüyorum. Yani bu tutumu da devam ettirmek sizin için en hayırlısı olabilir açıkçası. Çünkü korumanız gereken bir dünyanız var, kaynaklarınız var gibi görünüyor. Ve bunlar size hani bir imparator gibi hissettiren kaynaklar. Bence tabii maddi kaynakları anlatıyor olsa da boğa kartı, boğa burcu özellikle değer verdiğiniz her şeyi, yani duygularınızı korumak, kalbinizi korumak olabilir ya da işte bir işten başka bir işe geçmek gibi bir duruma dair bir açılımsa bu. Şu an var olan işinizi korumak, yani bir şeye geçmeden önce her şey kesin ve netleşmeden adım atmamak belki gibi olabilir. <clears throat> Evet, yani aslında doğru. Yani şöyle bir tarafı olabilir. Bu eğer ki işle ilgili bir şeyse, yani evet, yani bir yatırım büyüyebilir hızlıca. Ya da işte burada potansiyel olan bir durum söz konusu olabilir. Ama burada da çok böyle dediğim gibi yani çok korumacı bir, savunmacı bir taktik izlemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Hemen böyle duygular vesaire gibi bir noktadan değil arkadaşlar. Şimdi bu karşımızdaki karakterin enerjisine baktığımızda, yani ona yol gösterici kart olarak ise Güneş destesinden vizyon kartı geldi arkadaşlar. Bu da balık burcunu temsil eden 12. kart. Yani anlayışı, sempatiyi ve fedakarlıkları temsil eden bir kart arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu insanın biraz daha empati yani ve fedakarlık enerjileri içerisine girmesi, biraz ufkunu geliştirmesi gerekiyor olabilir. Ya da bu yabancı bir firma diyelim. Yani işte siz yani başka bir etnisiteden, başka bir ırktan, başka bir dinden, başka bir ülkeden bir firma, işte bir şirket, işte orayla bir işle ilgili bir şeyse diye söylüyorum. Bu sizin varlığınız bu firmanın, bu şirketin bakış açısına, perspektifine ya da iş yapma frekansına ve bence yani iş yapma kodlarına Yenilikler getirecek olabilir arkadaşlar. Tabii burada sizinle çalışmak için belki bazı işte fedakarlıklar yapılması gerekiyor olabilir. Ya da işte biraz daha kafa karışıklıkları varsa bu fedakarlıkları yaparak bu kafa karışıklıklarının temizlenmesi gerekiyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani biraz daha karşı tarafı, yani sizi anlayarak, gözleyerek, daha vizyonlu, daha fütüristik bir yerden, daha orijinal, otantik bir yerden bu konuya yaklaşması lazım bu karakterin karar vermeden önce. Çünkü hala karar veremediği şeyler olduğu çok aşikar. Şimdi ben bu karakterin varlığı size Ekim ayında neyi öğretiyor? Yani her insan hayatımıza, her iş projesi vesaire hayatımıza belli sebeplerle giriyor. Bize bir şeyler öğretmek için. Bakalım bu proje, bu insan size neyi öğretiyor? En azından Ekim ayında. Bu tabii bitmiş bir ilişki ya da devam etmeyecek bir ilişki olması gerekmiyor. Ekim hepimizin enerjileri sürekli değiştiği için bu karakterin Ekim ayındaki enerjileri, psikolojisi, tavrı, davranışı, inanç sistemi size ne bakımdan ayna tutuyor ve kendinizle ilgili nasıl bir farkındalığa getirmek için burada. Evet, kupa onlusu. Ay çok hoş. Şöyle söyleyeyim sevgili İkizler Burcu. Siz bence mutlu olmak istiyorsunuz hayatınızda. Yani tamamlanmak istiyorsunuz. Mutlu bir aile. Bakın burada bir çift, karı koca. Yani çok tabii heteroseksüel bir yapıdan söz ediyoruz ama yine de battaniyemizde gök kuşakları var. Yani çok sadece hetero bir dünyaya referans yapmak zorunda değiliz diye düşünüyorum. Ben öyle değerlendirmiyorum cinsel seçimleri arkadaşlar. Buradan hemen onu da <laughs> belirtmek isterim. Ona göre dinleyin yani hani öyle çok mainstream bir yerden değil, bakmıyorum bu tarz konulara. Şöyle söyleyeyim. Mutlu bir ev yaşantısı, mutlu bir yol arkadaşlığı. Çocuklar orada iplerini atlıyorlar. İşte güneş batıyor, bir bahçedeler. Mutlu bir ev hayatı, mutlu bir aile. Değil mi? Yani mutlu bir dünya hayal ediyor olabilirsiniz. Ve bu insanın varlığı size bu duyguları tekrar hissetmeniz için vesile oluyor olabilir. Ya da kendinizi <clears throat> tekrardan işte bu tarz şeyler hayal ederken buluyor olabilirsiniz. Bazen hani bazı insanlar hayatımıza da ne istediğimizi <clears throat> daha iyi anlayabilmemiz için vesile olmak aracılığıyla gelirler. Oralara ayna tutarlar. Bu insanla ya da bu insansız ya da bu bir işse bu işle ya da başka bir işsiz ama belli ki siz kalıcı, sürdürülebilir, sizi yani zor gününüzde yanınızda olacak bir iş ortaklığı, bir proje istiyorsunuz. Sürdürülebilir bir şey istiyorsunuz. Ya da bu bir ilişki ise evet, yani daha sizi tatmin edecek, yol arkadaşlığı olarak hissedebileceğiniz bir işte aile ortamı oluşturmak istiyorsunuz bir partnerle belki. Yani sonuçta kupa onlusu Uyumdur, aşktır, sevgidir, mutluluktur, ailedir, ruh eşleridir arkadaşlar. Ve böyle hani yaratıcı bir şekilde o domestik yaşamı deneyimleyebilme şansına sahip olmaktır. Siz bunu istiyorsunuz ve bu karakterin varlığı da sizde bu duyguları uyandırıyor. Belki ne istediğinizi anlamanız bakımından çok önemli bir temas bu. Öyle söyleyeyim. Yani tek bir kişiye de fixlenmeden tabii bunu yapmak lazım. Fakat evet, yani hem iç hem de dış dünyanızda bu duygusal tatmini ve materyal tatmini, fiziksel tatmini yaşayabilmenizle ilgili bir kart bu arkadaşlar. Şimdi bu kart belirdiğinde özellikle Sufizm destesinden bir kart bu tabii. Tasavvufla ilgili mesajlarla geliyor bu kartlar biliyorsunuz. Yani bir kupa onlusu geldiğinde her zaman şükür enerjisine, şükran enerjisine geçmek sağlıklı olabilir. Şu anda sahip olduğunuz her şey için, her şeye rağmen. Evet, belki o istediğiniz yol arkadaşlığı henüz burada değil. Ama yine de tatmin, sizi mutlu eden, teşekkür edeceğiniz şeyler var hayatınızda. Değil mi? Muhakkak var. Onları görün arkadaşlar. Onlara bakın. Hayatınızdaki sizi kutsanmış, kutsal hissettiren, varlığınızı kutlayan öteki insanlara, dostlarınıza, işinize, gücünüze, ailenize sevgiyle bakın. Onlara şükredin derim ben. Evet, yani burada sanki oradan başlamak. Yani evet, istediğimiz şeyler var ama buna rağmen bunu isteyebilmek, bunu hissetmek, o sevgi enerjisini tekrardan hissetmenize vesile olacak bir insan olduğu için bu hayata teşekkür etme ve şükran duyma enerjilerinizi de yükseltecek gibi görünüyor ve bu tabii ki ister istemez yani bir frekansınızdaki bir yükseliş değil mi? Yani hayatınızdaki duruşunuz, beden enerjinizin yükselişine dair şeyler söylüyor. Bu da güzel bir şey. Şimdi bu karakter, yani bu hikayeye dair son olarak yol gösterici bir ruh hayvanı çekmek istedim ben. Yani nasıl davranmanız gerekiyor? Bir hayvan olsanız <laughs> yani bu ilişkide ya da hangi hayvanın davranış biçimi size burada yol göstericilik yapmalı. Hani dedim ya, bazı defansları da hala korumanız gerekiyor. Yani daha savunmacı bir taktikle ilerlemeniz gerekiyor gibi görünüyor burada. Tabii burada kobra kartı geldi arkadaşlar. Kobralar biraz daha böyle durmayı bilirler, beklerler. Böyle kendi içinde kendilerine öğretmenlik yapan karakterlerdir. Öyle söyleyeyim. Ve burada sizin öğreneceğiniz bir şeyler olabilir yani bu ilişki aracılığıyla. Hem kendinize dair hem de Yani sizi istediğiniz hayat yoluna sokabilecek bakış açılarının size akacağı, öyle söyleyeyim, bir süreci başlatıyor olabilir ya da başlatmış da olabilir bu karakter çoktan. Fakat Ekim ayına eğer ki biraz daha şuurlu, dikkatli bir şekilde, bilinçli bir yerden girerseniz, bu karakterle olan temasınızı da hep bu bakış açısıyla değerlendirerek giderseniz arkadaşlar, sanki bu insan size bir öğretmen. Yani hani bu egoları kaldırdığımızda, değil mi? İlişkilerde biraz da biliriz yani her insan bir şeylerimizi, bir taraflarımıza ayna tutarlar. Dediğim gibi bu karakter sizin mutlu olmak, hayat arkadaşlığı, mutlu bir aile, sevgi gibi bu tarz yerlerden çalışmanıza ayna tutan bir insan. Bu bakımdan da size bir öğretmenlik yapıyor olabilir. Yanlış seçimler yaparak da bu öğretmenliği yapıyor olabilir bu arada. Hatalı davranarak da yapıyor olabilir ama önemli olan siz kalbinizde bu sevgi enerjisini hissediyorsunuz gibi görünüyor. Ya da bu bir işse yani ben böyle bir iş istiyorum deyip sizi heyecanlandıran tarafları var gibi görünüyor. Biraz daha böyle öğrenci kafasına girmek gerekiyor gibi görünüyor kobra enerjilerinde. Hani dedim ya, kobralarda bir dururlar, düşünürler, beklerler, gözlemcidirler. Hemen harekete geçip işte hedefi sokmazlar, değil mi? Yani dilleriyle ısırmazlar. Biraz daha böyle içindeki öğretmeni duyarak ilerlerler. Biraz daha dediğim gibi hani modest bir yerden, alçak gönüllü, daha bilge, daha gözlemci, bir amatör kafasıyla çalışmak burada sizin için. Egosantrik bir yerden değil, ben her şeyi biliyorum gibi bir yerden değil. Biraz daha dediğim gibi sakin, gözlemci ve savunma taktiğiyle. Yani siz bir adım atıyorsanız karşı taraf da bir adım atmadan ikinci adımı siz atmayın gibi belki, bilmiyorum. Yani herkesin defans taktiği farklıdır tabii ama burada bence siz diyorum ya, mutluluğun nasıl sürdürülebilir olacağını anlayabilmek için hem kendinizi hem de bu ilişki aracılığıyla ortaya çıkan gölge yönlerinizi çalışacağınızı düşündürüyor bana açıkçası. Güzel bir denklem gibi göründü bana burada. Şimdi bir tane de içinizdeki çocuk için bir kart çekip burada bırakacağım sevgili ikizler. Evet, hatırlamanın tam zamanı. Çocukluğuna geri dön. Yani diyorum ya hani mutlu olmak, mutlu bir aile olmak, işte bir ve burayla ilgili sizin öğrenmeniz gereken bir şeyler var gibi görünüyor. Yani siz böyle şeyler istiyorsunuz. Mutlu bir aile, yuva, sevgi bağları, uyumlu bir dünya oluşturmak. Ve bunun içinde o kobra enerjileri, hani bir dur, geri çekil, gözlemle dedik ya ve kendi kendine öğretmenlik yap bu süreçte. Biraz daha amatör öğrenci kafasından çalış. Bu arada da kendi çocukluğunuzla, çocukluğunuzdaki işte aile ortamıyla, ya mutlu bir aile ne demekti sizin için? Var mıydı öyle bir ortam dünyanızda?
Uyumlu bir dünyadan, aileden mi geliyorsunuz? Sevgi bağları nasıldı? Oralara dönüp hatırlamak da keza bu süreci sizi daha sağlıklı bir şekilde yaşamanız ve gerekli dönüşümleri gerçekleştirebilmeniz için gerekli görünüyor. Sanki bu ay bu temas bir geçiş teması, yani sizi başka bir yere taşıyacak gibi, manevi dünyanızda, ilişkiler dünyanızda gibi göründü bana bu temas aracılığıyla. Öyle bir yere gidilecek gibi geldi. Umarım güzel bir seyahat olsun. Çocukluğunuza ya da işte dediğim gibi içinizdeki mutluluğa sevgiyle ilerlesin. Umarım her yaşananda pozitifi görmeye devam edebilirsiniz. Çünkü enerjiler çok hoş geldi. Bunu da korumak gerekiyor diye düşünüyorum sevgili İkizler Burcu. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal ikizler.